Baharda unutmuştun, ne oldu güzün? Kış yakın durunca mı aklına geldim? Gönlünü avutmuştun, bitmişti hüzün. Boş hayal kurunca mı aklına geldim?
Gözyaşlarım ince ince, durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince, durmaz oldu sen gidince.
Zevkin için alıştın kapı kulluğa. Bari alışma dedim süslü bolluğa. Duydum ki takılmışsın eski yolluğa. Ayağın, ayağın burunca mı aklına geldim?
Büküldükten sonra, Ezrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Uzaktan izle ama yanlış gözlemin, dönülecek köşesi olmaz düzlemin. Güle oynaya gittin aşka özlemin, başına, başına vurunca mı aklına geldim? Habersiz terk ederler aşktan bıkanlar, merhametli olmazlar umut yıkanlar. Seviyorum, seviyorum diyerek girip çıkanlar, kalbini yorunca mı aklına geldim? İyi gelmiş feleğin vurduğu tokat, kendine gelmeseydin kalırdın sakat. Gelişin sebebini sormadım fakat, aşk, aşk hesap sorunca mı aklına geldim? Aşk hesap sorunca mı aklına geldim, aklına geldim.
Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına?